Konya Ovası bereketli bir tarım sezonunu geride bıraktı. Hasat sonrası yeniden araziye inen çiftçi hububat ekimine başladı. Geride kalan sezon bir milyon dokuz yüz elli bin ton olarak gerçekleşen buğday üretiminin yeni sezonda bir milyon ton artması öngörülüyor. Gelecekte ovaya aktarılacak su berekete bereket katacak.
Kuraklık sonrası düşen yağış toprağa bereket katmış, Konya Ovası tarihi bir üretim başarısına ulaşmıştı. Hasattan alnının akıyla çıkan çiftçi yeni ekim sezonu için çoktan kolları sıvadı. Üretim artışı sadece Konya'da değil, Türkiye geneline yayıldı. yüzde kırk artışla Konya'da yaklaşık iki milyon ton, ülke genelinde ise on dokuz milyon beş yüz bin ton buğday üretildi. Konya'da üretimin daha da artması için su şart.
Konya'nın kuzey ve doğu bölgesindeki tarım arazilerini suyla buluşturursak inşallah planlamalarımız, programlamalarımız, raporlarımızda hükümetimize, iktidarımıza, devletimize hep vermişizdir. Devlet su işlerine de vermişizdir, Başbakanlığa da vermişizdir, Tarım Bakanlığı'na da vermişizdir. Önümüzdeki iki bin yirmi üç vizyonunda bu işi, bu memleket, bu ülke başaracaktır. Çünkü bu Anadolu coğrafyası çok önemli bir coğrafyadır.
Yaklaşık iki milyon hektar tarım alanına sahip Konya, Anadolu'nun en büyük tarım alanına sahip ve bu alanın yedi yüz seksen bin hektarlık bölümünde buğday üretimi yapılıyor. Yeni sezonda mevcut üretimin bir milyon ton daha artması planlanıyor.
Rakamın iki yüz bin ton geçen sene biz satış yaptıysak salonumuzda, bu sene üç yüz yirmi bin ton şu anda satış yapmış bulunmaktayız. Bu yönden hem ticaret olarak sanayicimiz, tüccarımız memnun, hem de üreticimiz gelir seviyesini artırdığı için, ürün fazlalığı olduğu için üreticimiz memnun. Onun için bu memnuniyetimizi sürekliliğe taşıyabilmemiz için Konya Ovası'na su lazım.